Tekrardan merhaba, biz Hız Çılgınları. Bugün Hereke'nin sahilinde e, girdiğimiz tanıtım videosundaki direğe kadar gideceğiz. Onun yarısı kadar da bir yol daha var, Antik Kent. Orasını da göstereceğiz. O zaman orada saat dört gibi falan gideriz. Erken olur o zaman. Çünkü orası e, kötü oluyor akşamları. Biz şimdi bisikletlerimize bineceğiz. Videoyu kesiyoruz. Bisikletlerimize binince görüşürüz.
Bir.
Evet arkadaşlar, arkamızda stat vardı. Şu an stat'tan çıktık. Sahile doğru gideceğiz. Yanımda da Efe var, kameraman. <laughs> Gir, gir sen hadi. Birazdan sahilde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi sahilde. Şu anda videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama ileride çok büyük bir tane santral var. Ya santral dediğim direk santrali. Direğin etrafına elektrikle alakalı yerler kurmuşlar arkadaşlar.
Bayağı yapma.
Oraya gidiyoruz şimdi bisikletlerimizle. Şimdi birazdan basmaya başlarız.
Çok tümsek var ama yolların yarısı
O yüzden kamera, yani telefon düşeceğinden dolayı korkuyoruz. Yani daha doğrusu ben ko- çok korkuyorum. <laughs> Çünkü hem telefon benim hem de şu anda benim bisikletimde. Yani düşerse iki türlü de bana girecek. O yüzden biraz telaşlıyım. O yüzden tümseklerde yavaşlayacağım. Yani yavaşladın diye sorarsanız bu yüzden arkadaşlar.
tümseklerde yarısı ya bayağı büyük. Evet, rüzgar sesi.
Şu anda büyük ihtimalle kamerada çok fazla rüzgar sesi çıkıyor arkadaşlar. Bundan önceki videoda olduğu gibi. O sesi ne yaptıysam kısamadım. Ayarlamaya çalıştım. En az bir saat ayarlamaya çalıştım ama yapamadım. O rüzgar sesinden dolayı özür dileriz arkadaşlar. Şimdi basıyoruz.
Ya şu musluğun orada basar. Bak. Ya bak. Evet, güzel.
Of. Yavaşlayak bence.
Yani
<laughs> Gördünüz arkadaşlar.
Ya bak. Evlerden
Hafif hafif böyle kamera sarsılıyor arkadaşlar. Bu yani sahilde olan tümseklerin ve şey olmaların yüzünden arkadaşlar. Bu yüzden gerçekten hepinizden çok özür diliyorum. Kayra tabii kamera Kayra'da olmadığı için Kayra basıyor.
gel gel daha gidiyor çok var.
Şu anda ileride bir tane daha şey var. Tümsek var. Çukur var daha doğrusu. Evet arkadaşlar. Bence kamerada da hissedildi bu. Şu anda ben ya önüme bakacağım ya kameraya bakacağım. Kameraya bakınca kamerada biraz hafif yamuk. Şu anda ayarlayamıyorum. Sahil her yer tümsek olduğu için dur, ayarlamaya çalışıyorum.
Daha güzel.
Aha tümsek. Of. Arkadaşlar kanalımızda kanalımızda kaydırma videoları, e, tek teker videoları, bunun gibi hareket videoları da gelecek. Bu için takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.
Efe.
Bas.
Efe gel ya.
Evet arkadaşlar, daha demin kimseyi görmedim. Aha şimdi gördüm. Tamam. Aha. Zıplatamadık oğlum. Son vites, yapacak bir şey yok. Zıplatamıyorsun ama hırslar çalışmıyor sonunda. Bas. Bu arada arkadaşlar hem Kayra'nın hem de benim bisikletim aynı bisiklet. Hop. Kurtaramadık. Ucundan sektik. Hop yavaşlayalım hafif. Bu mesela küçük bir tümsekti.
Evet, iyi. O bebek sesi kendini göstersene.
Şimdi gösteremem ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz daha basınca
Hereke'nin sahili böyle. Akşamları Hereke'nin sahili çok güzel. Aa.
o gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane büyük direk var karşımızda. Tam da o tümseyin, o direğin yanındayız. Bas bas deyince artık hızlı hızlı geldik.
Nereye gitsek gel şuradan oraya.
Hop yavaşlıyoruz. Arkadaşlar şimdilik videoyu dur. Evet arkadaşlar şu anda
Arkadaşlar direğin oradayız ama bir sıkıntı. Yavaş. Neyse varmayalım. <laughs> Orada çok tümsek vardı.
dur dur. Çocuk araba kullanıyor.
Gel bas.
Dur.
Dur dur Efe, dur dur.
Bence de şu an.
Geliyoruz biz. Dur dur oğlum.
Geliyoruz arkadaşlar birazdan. Görüşürüz.
Arkadaşlar geldik. Ee, sahil, sahil yolunda çok fena tümsek vardı.
Hadi gel.
Biz de sahilin diğer yolunu kullanıyoruz.
Şu anda yol tarafındayız.
Şu an.
Yani arabaların geldiği taraftayız arkadaşlar. Burada en azından daha az tümsek, daha az şeyler olduğu için
Biraz yavaşladık. Bir de arkadaşlar Hereke'nin sahilini tam olarak görmemiş olabilirsiniz. Sabahları çok pis ama akşamları çok fena güzel bir şekilde. Bayağı oltacı falan da oluyor. Akşamları tam mangallık. Yani gelirseniz çok güzel. Ama sabahları gelmeyi önermiyoruz.
bence de.
Kesinlikle.
Ve karşıdan iki araba geliyor. Hemen şuradaki kırmızı Fiat'ın arkasına geç.
Arkadaşlar e, bu durdurduk çünkü burada yeni bir çocuk arabayı öğrenmeye, araba sürmeyi,
Araba kullanmayı öğrenmeye çalışıyordu. Şimdi çocuk arkadan yanlışlıkla gaza bassa bize çarpardı.
o yüzden durduk.
O yüzden çocuk arkamızda bıraktık. Onlar duruyor hala. Köpek de geliyordu.
Araba.
Biz de tüydük aradan.
Gel gel, o araba duruyor gel.
Hadi gel. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Ee, şu anda karşıdan bir araba daha geliyor. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Gel gel şu mavi şeyin oraya gel. Bak.
Yapacak hiçbir şey yok. Arkadaşlar. Ee, geç.
Arkadaşlar burası tam bir sahil değil. Yani bir yer daha var. Böyle biraz küçük ama orası da görülmeye değer. Orayı e, belki diğer videoda gösteririz.
Bence de.
Hereke,
Bundan sonraki videolarda oraya da gitmeyi düşünüyoruz arkadaşlar.
Hereke büyük bir yer. Yani bisiklet turlarına göre normalde küçük ama yani şeyde büyük bir yer. Bilmeyenler için de Hereke Kocaeli'nin bir ilçesi.
Bir, daha doğrusu ilçesinden de şey, küçük bir köy gibi, şehir gibi.
Küçük.
En azından aha, kas.
Kasaba. Büyük kasaba.
En azından öyle tabirlendirebiliyoruz. Ve burası arkadaşlar gerçekten çok güzel bir yer. Tek sıkıntısı bir fabrika olduğu yüzünden.
Bu çimento fabrikası bütün Hereke'yi pisletiyor arkadaşlar.
Ya o yüzden dolayı hatta görüyorsunuzdur. Belki ilk başta kum, kumsaldayken görmüşsünüzdür.
Aslında
Gemiler, arkamızdan araba geliyor.
<laughs> gel gel yeşil yol.
Oğlum sapsan artık yeter da.
Gel gel.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Adamlar böyle kullanıyor işte. Tofaş, ne yapacak?
Arkadaşlar aslında istese bütün Hereke'nin sakini gidip orayı protesto edebilir. Ama Hereke'nin yarısından fazlası orada çalıştığı için yani bunu yapamıyorlar. Ya orayı protesto etseler, kaldırsalar Hereke
İşte öyle bir şey yapamazlar çünkü en azından diğer fabrikalara göre, başka fabrikalara göre daha az kirletiyor ama Nuçimento çimento fabrikası olduğu için e, is yağıyor, kir yağıyor. Ondan sonra insanların nefes alması daha da zorlaşıyor. Daha kötü oluyor arkadaşlar yani.
bir de
Evet, tren de geçiyor. Tren yolu da var hareket arkadaşlar. Bak şimdilik bir tane gerçek tümsek. Bak tümsek ne kadar güzel geçtik. Oradakiler, oradaki tümsekler normal tümsek olmadığı için böyle çukur tümsek, çukur tümsek olduğu için orada çok fazla sarstı kamera arkadaşlar. Bu yüzden gerçekten özür diliyoruz.
tır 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 ay, tır dedim. Kamyon gel. Bu yolda bu ne ya?
Evet.
Karşıdan biri gelse ne yapacağız?
Bir de kamyonsun yani. Evet arkadaşlar. Ee, şu anda arkadaşlar şey nasıl diyeyim?
Pantar görüyorsunuz iki bin on dört
Piknik alanımız bitti. Şimdi düğün salonunun oraya geldik arkadaşlar.
Burası da düğün salonu.
Herekemizin düğün salonu arkadaşlar.
İki tane düğün salonu var galiba.
Şöyle göstereyim. Şöyle bu ağaçların arkasında bir düğün salonu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle gidelim. Şöyle arkadaşlar. Burasının içi de çok geniş arkadaşlar. Çok güzel bir düğün salonu.
Araba, araba dur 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 dur.
Gerçekten Hereke'ye gelmenizi tavsiye ederiz. Hereke'de bisiklet sürmek de, arkadaş bulmak da hem iyi hem de çok kolay.
Ayrı güzel. Bazı kişiler var böyle pis insanlar var ama İstanbul gibi ya.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Boş yer gördüğümüzde boş yerden geçelim. Tümseyin ki hiç sarsmayalım.
Bundan sonrası artık Hereke'nin göbeğine gidiyor. Yani merkezine gidiyor.
O yüzden videoyu çektiğimiz yerde, başlattığımız yerde bitirmeyi planlıyoruz arkadaşlar.
Evet. Hemen yakınımız.
Hemen oraya hızlıca gidelim arkadaşlar. Şöyle hemen soldan sapacağız.
Bir kaydırmak var mı?
Var. Kaydır.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz de böyle çocuklarız. Yapacak bir şey yok.
Lastik patlayacak.
Evet arkadaşlar, şimdi videoyu kapatacağız. O yüzden videomuzu durduruyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda yüce dinimizin, İslam dininin ezanı okunuyor arkadaşlar. Ezan okunurken bu videoyu bitirmek istedik arkadaşlar. Evet Kayra.
Hız Çılgınları kanalına abone olmayı unutmayın. Dinimizden, İslam'dan güvende kalın. Allah'a emanet.